Uzun video. Ee, zaten eskiden tanıyanlar bilir. Kadrom böyle. Eski kadrom bit gitti yani hesap gitti. Böyle kötü bir kadrom. üç bin on yedi kolektif güç. Hemen bir maça girelim. Buradan. Devam. Arkadaşlar süper yıldız oynuyorum. Daha çok puan vermesi için. Yenilsem de kaybetsem de önemli değil bence. Ee, videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, zevk alacağınızı düşünüyorum. Hemen maça geçelim. Güzel goller bekliyorum. Atabilirsem rovaşata deneyeceğim. Ama olmayacak büyük ihtimal. Çünkü çok zor. <clears throat> Hemen. Ver Mbappe. Bellingham. Neymar. Hernandez. Of, çok güzel bir pas. Şimdi Camavinga. Abi çok kötü kaptırdım. <clears throat> Marquinhos dön geri. Tamam Bellingham. Ver Kvaratskhelia. Kylian Mbappe. <laughs> Ya abi ya. Hadi. Van Dijk ya. Abi adamlar çok güzel geliyor. Evet. Aa, kaptırtma ya. Gol yiyeceğiz şimdi. Arkadaşlar biraz önce abimi bir yendim var ya. Çıldırdı beş dört. Bir de kadrosu da iyi. Benimkinden kat kat iyi. Evet gel Bastoni. Hop abi Marquinhos. Çok güzelsin. Abi ya. Tutamadım. <coughs> Arkadaşlar çok hastayım da biraz öksüreceğim. Onun için kusura bakmayın. Evet. <coughs> Geçelim. Ne oldu lan? Offside mi? Büyük ihtimal offside oldu. Ben touch sandım. Bellingham. Abi ya içeri geçseydi. Vurabilseydim gol olurdu. Van Dijk. Van Dijk tutamadım. Maradona basıyor. Maradona. Abi Maradona bas. Van Dijk. Tamam tuttu. Kurtu.
Courtois vurdu. Neymar. Neymar indirdi. Bellingham. Bellingham mükemmel. Kylian olmadı. Neymar. Abi alamadık. Bastoni. Ya abi ya. Çok kötü. Hernandez. Of Neymar. Mükemmel geçti. Hernandez. Hernandez. Mbappe. Geçti. Abi ya vursaydım. Vursaydım güzel olurdu. Şimdi abi yine Mbappe alamadı. Ne yapacağım oğlum ben? Mbappe alamıyor. Of. Ya abi ne yapıyorsunuz ya? Basın. Bastoni. Alırsın. Hadi be koçum ya. Aha o benimle dalga geçti. Vallahi yemedik. Abi yedik sandım. Yedik sandım. Şimdi yedik. <coughs> Abi salmasaydım. Salmasaydım yemeyecektik. Onu da yemeyecektik ya. Hemen Mbappe. Arkadaşlar, arkadaşlarımla eğer öyle maçlar yapmamı istiyorsanız yazın. Yaparız onlarla da. Mesela Emrecan'la Ümidi yapıyor ya. O Pestraf gibi. Ay El Pesico gibi. Onlar yapabiliriz yani. Şimdi devre arası Kenya'yı çıkartacağım. Şuradaki gel buraya. Sen. Kenya çıksın, bir Mendes girsin. Mendes mi lan? Allah çok bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Brahim Diaz. Diaz. Diaz'mış. Romero. Şimdi Hernandez. Bellingham alamadı ya. Abi ikiyi de yiyecektik arkadaşlar. <coughs> Ya Rummenigge geldi sabah. Sabah geldi diye hatırlıyorum. Herkes çıkarmış PES Türkiye'de. Çocukların hepsi çıkartıyor ya. Abi öyle para yatırılıyor, yatırıyorlar ki. Yani cevap yok. Abi bir şey geldi. Marquinhos. Kesin biri arayacak şimdi bak. Ya abi bu ne? Abi Bergan var yazmış. Allah'ım ya.
Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Ver şuradan Hernandez'i. Abi Hernandez de dönmese ya. Bergen izlesek mi? Belki. İzliyorlar lan. Başlamış Bergen. Marquinhos. Maradona. Verdi oradan Brahim Diaz. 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 Hayır ya. Hayır ya. Marquinhos koş Marquinhos. Camavinga. Bastoni. Tamam. <coughs> Saat dokuz. Hadi bakalım. At ileri şuraya doğru. Maradona indir. Tamam. Abi Bellingham'a. Ya Bellingham da sevindik yüz bir diye. yüze düştü zaten. Sinir oldum. Oynatmayacağım ya Bellingham'ı artık. Ya hiç güzel oynayamıyor artık. İlk geldiğinde ben mi oynatıyordum şu an? Ben mi kötü oynuyorum? Bilmiyorum. Ama Maradona ile hiç öyle değil. Baksana abi. Bak şu çalımlara bak bak. Bak. Aha kaptırdım. Şov yapacağım derken. As. Sarı kart gelecek. Sarı kart net var. <coughs> Diaz. Attı ileri. Bastoni. Hop. Abi. Ne olur alın Marquinhos. Tamam. Diaz. Uf. Uf. Mbappe. Ya bir de önüne istiyor ya. Abi vallahi Mbappe de çok kötü. Ya eskiden olsaydı keşke. Şu an eski olsa var ya yüzlüktü bu Mbappe. Abi ve ama daha pahalıydı. O zaman da G P çok veriliyor. Of! Hayır! Ya Roşe'de demiştim olmadı ya. Ya maç bitti ya. Yenildim ya. Ee, neyse arkadaşlar, bu video biraz kısa sürdü ama olsun. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.